Selamun aleyküm arkadaşlar. Abiler günlerden pazartesi, bu akşam inanılmaz çok kuş var. Mala bak abi. Ha maşallah. Videonun tamamını izleyin beyler. Çok iyi kuşlarım var. Gel gel sevgilim burada git. Heh, yakala onu, kov ona, işe kov. Ha, vurun ense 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 yapın. Mal ceviz arkadaşlar bu akşam saat 21'de YouTube canlı yayınım abi. Sus ve dinle. Hop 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 hop. En sevdiğim. Adana'da en sevdiğim şey. Ha maşallah. Bunlar da akşam canlı yayında olacak babalar. Evet beyler, bu akşam çok hızlı canlı var. Akşam canlı yayında olan kazanır. Canlı yayında olmayan da kaybeder. Bu akşam 21'de YouTube canlı yayınım. Herkesi bekliyorum abi. Kaliteyi yine biz satacağız abi uyguna. Evet beyler, Şampiyonlar Ligi akşam Bursalı Ozan Yılmaz'ın tezgahında. YouTube'da Bursalı Ozan Yılmaz yazıyorsunuz. Akşam YouTube canlı yayınına katılıyorsunuz. İyi mal isteyen, kaliteli mal isteyen, güzel mal isteyen, kaliteyi uyguna almak isteyen bizi takip ediyor abiler. Türkiye'nin en uygun ve en kaliteli YouTube mezatında olacaksınız akşam. Bunlar ve daha fazlaları akşam YouTube'daki canlı yayında olacak. Kaçıran üzülür abi. 40 tane 50 tane nümber çıkacak. Mala bak abi. He maşallah. Taneleri bol taneli, az taneli. Kınalarda boşluk yok. Gözlere bak ah, kırmızı. Ha maşallah. Hay maşallah. Malımız, malımız, malımız. Malımız güzel arkadaşlar. Malımız güzel abiler. Akşam YouTube canlı yayınına herkesi bekliyorum. Gelen kazanacak. Gelmeyen de uzaktan bakacak baba. Bunlar da akşam olacak. Bunlar da akşam yayında olacak abiler. İyi kuş isteyen. Nürnberg'in kolonlusu, kolonsuzu hepsi var maşallah. Kolonsuzu da var. Kolonlusu da var. Maşallah, maşallah, maşallah. Sağlıkları, saatleri mükemmel abi kuşların. Bunlar da akşam YouTube canlı yayında olacak. Gelen kazanacak abi. Maşallah, maşallah, kınalar boşluksuz.
Abiler, akşam kostüm şov yapacağım. Miro'ya yeniden hayat vereceğim. Resasi'ye hayat vereceğim. Platin'e hayat vereceğim. Ay maşallah. Ay maşallah. Kırçıllılar bu sene moda olacak. Haberiniz olsun. Bak bunlar moda olacak bu sene. Bunlar hep modaya geri dönecek. Herkes bunlara geri dönecek. Bunlar bu akşam saat 21'deki YouTube canlı yayınımda herkesi canlı yayınına bekliyorum abiler. Canlı yayınımız saat 21'de Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalı. Abone olmayanlar şimdiden abone olsun. Kaliteyi yine uyguna vereceğiz inşallah. Bak platinlere bak. Hadi bakalım. Akşam görüşmek üzere. Saat 21'de. Maşallah. Bunlar da akşam canlı yayında olacak. İyi malın hastasıyız dayı. Maşallah. Dizi dizi iyi kuş. Bunlar da akşam YouTube canlı yayında olacak. Efsaneler bizde. Alay sağla. İyi kuşsa iyi kuş.
Abiler opal da var akşam. Opalımız da çıkacak. 5-6 takım. Posta var arkadaşlar. Posta çıkacak akşam. Siyah çok güzel siyah postalarım da var. Bunlardan iki takım daha var galiba. Çıkacak abi bunlar da akşam. Abiler böyle bir şey görmezsiniz. Göremezsiniz. Çünkü bunun paçalısını yapmış adam. Ha? Adam paçalı sepet yapmış. Kırmızı kuyruk. Ya. Adamlar yapıyor aslan. Siz neredesiniz? Bu akşam bunlar da canlı yayında olacak arkadaşlar. Herkesi eksik ediyorum. Bak bunların paçasızları var. Paçalıları yok.
Millet paçasızını bulamıyor, sen paçalısını bulmuş.
Buluruz abi, biz buluruz. Bizim işimiz aramak, taramak. Akşam bunlar da YouTube canlı yayında olacak arkadaşlar. Selamun aleyküm baba, böyle bir mal yok. Böyle bir mal Türkiye'de yok. Abi şu vizörlere bakın. Ya kopya mı verdim be yavruyu da? Çok iyiler maşallah. Bunlar da akşam canlı yayında olacak. Olmayanı bulmaya devam ediyoruz beyler. Bunlar olmayandan. Bunlar olmayandan. Görüyor musun nasıl vermiş? Ana baba yavru. Böyle bir vizör TR'ye gelmedi. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Bu hayvanı alın. Hünkârı besleyenler. Bu hayvanları alın. Bu hayvanlar altın bilezik. 22 ayar Adana vurma.